Evet, e, Ali Polat Bey'in çalışma odasındayız. Onu ziyarete geldik bugün. Tebrizli kardeşimiz. Yani burada gerçekten muhteşem bir e, koleksiyon oluşturmuş çalışma odasında. E, Türk motiflerine ait e, heykeller, e, sazlar, e, diğer enstrümanlar hepsi var. Ve yöreyle ilgili e, yapılan çalışmaları da sanırım bünyesinde toplamaya çalışmış. Evet, burada gayet güzel. Ama ilginci de şu heykelleri görüyor muyuz şurada? Yani burada neymiş? Evet. İsimlerini okuyamıyorum ama Aşık Ali Nesimi, yani Aşık Zülali, yani bütün aşıkların küçük bir heykellerini elde etmiş. Bütün aşıkların genelde bir e, şeyi var. Ama aynı tipoloji ya.
Döşedik, yerler, şeyler, e, şark diyoruz, şark köşesi öyle. Sonra kitaplar falan var, gelenlere paylıyoruz. Ne bileyim, beş yüze yakın parça var.
Bu Iğdır'a gelmedim de.
Eski Mutlaka beklerim.
Ne kadar orada konsul var idi, neydi onun adı? Bizim buradan giden.
E, şey vardı, e, Nuri var, Nuri Bey vardı.
Nuri gitti, gitti mi Nuri?
Nuri gitti, şimdi şey geldi. E, Amin geldi, Amin.
Ne kadar var Nuri?
Amin de tanırsın sen.
Burada mı çalıştı?
Burada çalıştı.
Ay Nuri ile ne kadar gülürdük biz.
E,
Ay Allah, saatlerce zəng eləyirdi. Bir de gördün saatlerce. Şimdi Qədirə xanım dedi ki, Allah rəhmət eylesin. O dünəndən çox ağırdı biz anamla beraber. Şey, Qədirə xanım dedi ki, e, bacı nə edirsən dedi, e, sabah boşsan dedim ki, hə boşam dedi. İzmit'e gel dedi. Dedim, hə yaxşı dedi, maşınla gəlmə dedi. Onsuz İstanbul'da gələnlər var. Nuriyə zəng elə, Nuri gəlir, sən, səni də e, şey eləsin, alsın gətirsin. İndi mən də zəng eləmişim, Nuri də məni çox istəyirdi. Biz hamımız artıq dost olduq hepsi. Ama hepsi hiç hamısı işsiz kaldı. Nə Məsim, nə Nuri. Hamısı Xarici İşlər Nazirliyində o qədər.
Şimdi e, Nuri için bir şey demem ama Mersin pek şey değildi.
Yani belə enteresan bir devletimiz var.
Başarılı biri değildi.
Ha.
İnsanlar ha evet.
Daşkın var idi. Daşkın da Pakistan'a gitti. O da işsiz.
Öyle mi?
Ay, zəngləşir.
Ha.
Biz diyor yani mən, nə mən də işsiz. Yani görevleri bir daha şeyde yine maaş
Ya Azerbaycan'ın en
Aha.
alıyorlar.
eksik tarafı o.
Böyle.
Bir dakika bu tarafa doğru alayım.
Bu adam bugün muhteşem, yarın baksan hiçbir şey.
Ha, bir dakika bir kamera geldi. Doğru.
Teşekkür ediyorum.
Ha.
Video çektim.
Siz, siz de oturun, ben de
Şimdi ben de
Aha.
sizi çekim.
Nuri'yi aradım, tamam mı?
Buradan.
İşte
Tamam. Bak ona.
Çalışmıyor.
Yok, ben burada çalışmıyorum. Sadece Ali Bey'in bazı projeleri olur, kitap çalışmaları.
Ha.
Onda böyle seyreder, yardım ediyorum. Aşıklarla ilgili Özbekistan'ı ben organize etmiştim.
Ha.
Mesela Maksut Hoca Türkiye'de Ali Bey'le beraber oldu.
Evet, evet.
Sonra o zaman
Çay qoydu. Sonra, ə, hətta qarışdırdı verdi mənə. Mənim həyatımda mən Azərbaycan kişisi
Size bir şey katmış olmasın?
Hə, hə.
Hə?
<laughs> Size bir şey katmış olmasın?
Ha, peki. Tamam.
Yo, yo, yo.
Yo, yo, yo. Yo, yo. Tamam mı? Ha. Bir də üstünü çəkin.
Mən durum deyirsiz, siz çəkin.
Efendim?
Mən qalxım, siz çəkin.
Yok yok, çektim ben zaten. Şurayı çekiyorum.
Ali Bey danışmaq yavaş danışır, eşitmirlər.
Buyurun efendim. Saygılarımızla arz ederiz.
Çok sağ olun.
İyi ki varsınız. Başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.